Merhaba, bugün size ANTİNÖROMİT projemizden bahsedeceğiz. Biz bu projeyle TÜBİTAK yirmi iki sıfır dört yarışmasına da katıldık. Bu projemizde biz nöromitleri değiştirmeyi hedefledik. Nöromit demek, beyin hakkında doğru bilinen yanlışlar demek. Yani aslında nörolojik mitlerden bahsediyoruz. Bu nörolojik mitler herkeste var. Günlük hayatta sürekli böyle cümleler duyuyorsunuz, sürekli bunları öğreniyorsunuz. Ama yanlış bildiğimiz beyin hakkında çok fazla şey var. Bilgi kirliliği her zaman kötü bir şeydir ve biz, biz bu bilgi kirliliğini azaltmaya yönelik bir proje yaptık. Mesela şöyle bir örnek verelim. Çoğu insan beynimizin sadece yüzde onunun kullanılabildiğine inanıyor. Belki siz de inanıyor olabilirsiniz. Çünkü bunun üzerine yapılan filmler, bilim kurgu filmleri, bazı yalan ya da yanlış araştırmalar var. Aslında bu nöromitlerin çıkış noktaları bilginin yanlış yorumlanmasından kaynaklanıyor. Bilginin eksik anlaşılmasından kaynaklanıyor. Ve biz bu projemizde bunu düzeltmeye çalıştık. Biz önce öğrencilere, okulumuz dokuzuncu ve on birinci sınıf öğrencilerine anket yaptık. Yaptığımız anket sonucunda bu öğrencilerin hangi nöromitlere sahip olduğunu tespit ettik. Bu anketten sonra YouTube kanalımıza videolar yükledik. Yüklediğimiz e, videolardan sonra aynı anketi tekrar yaptık ve anket sonucunda gördük ki öğrencilerin nöromitleri değişmiş. E, anket sonuçları tamamen birbirinin tersiydi, büyük oranda azalmıştı. Böylece aslında projemizle sosyal medyanın e, bu kontrol gücünü, sosyal medyanın eğitim öğretimde kullanılabilirliğini de kanıtlamış olduk bir yandan. Bu kadar projemiz.